Tabii benzer vurgular yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü siz bu rejime sultanizm rejimi diyorsunuz. Parlamenter sistemin de önemine geçtiğimiz programlarda vurgu yapmıştınız ama ister istemez bu tarz değişikliklerin yapılabilmesi için de muhalefette bir umut ışığı görmüştü vatandaş, en çok da yerel seçimde. Şimdi o umut ışığı ne durumda sizce? Bu İmamoğlu'na ahmak davasında vatandaşta da bir negatif algı oluştuğu yorumları da yapılıyor. CHP bunun için o bahsettiği planlardan hangisini devreye sokmalı? Ya da nasıl bir tavır ortaya koymalı? Ne yapmalı sizce? Buyurun, sözü size bırakayım.
Bunlar gündemi değiştirmek için ortaya atılmış laflar. Buna hiçbir önemi yok. Hiç. Sıfır. Bugünün gündemi değil.
O zaman yapacak hiçbir şey yok CHP'nin gibi bir durum oluyor.
Hayır, bugünün gündemi değil. Bunu niye tartışıyor bunlar? Ben onu anlamıyorum ki. Biz niye tartışıyoruz bunu? Yani Cumhurbaşkanlığı seçimi mi var ortada? Yok. Niye tartışıyoruz? Bugünün sorunu Türkiye'nin ciddi bir gelir dağılım bozukluğu var. İnanılmaz bir boyutta.
İşte o bozukluk giderilebilsin diye hani muhalefet eğer kuvvetli olursa bir şeyler olur.
İkincisi, tamam giderilebilsin diye ama yani Cumhurbaşkanlığı seçimi yok ortada. Yok, seçim yok ortada. Fol yok, yumurta yok. Yani bu spekülasyon bu. Böyle oturuyorsunuz. Meleklerin cinsiyetini tartışalım daha iyi yani. Bir anlamı yok bunun. Bu gündemi değiştiriyor. Halkın dikkatini de dağıtıyor. Yani bunların üzerinde durmamız için bir sebep yok. Türkiye'nin bugünkü sorunu, Türkiye'de uygulanan sultanizm rejimi dünyada her uygulandığı yerde ortaya çıkarttığı 4 tane büyük sorunu Türkiye'de de bir sarmal olarak ortaya çıkarttı. Birincisi gelir dağılım bozulması, yoksulluk ciddi boyutlarda. Ve bunun sonucunda Türkiye'deki ekonomi büyüyor mu büyümüyor mu bilmiyorum. O Mehmet Altan'ın konusu. Yani yayınladıkları rakamlar hepsi hormonlu. Çünkü cari fiyatlarla yayınlıyorlar. Cari fiyatlar enflasyonla etkileniyor. Enflasyonun boyutunu zaten bilmiyoruz. Bilmememiz için elinden geleni yapıyorlar. Fiyatlar %50 mi artıyor, 60 mı artıyor, 150 mi artıyor? Hiçbir şekilde bilinmiyor. Onun için muazzam bir şişme var ortada. Enflasyon zaten şişme demek. Dolayısıyla bu şişikten Türkiye'deki gelir 13 bin dolara çıktı diyorlar. Ya Türkiye'nin gelirinin 13 bin dolara çıkmış olması demek çok küçük bir azınlık anormal bir gelir elde ediyor demek. Çok büyük bir çoğunluk zaten resmi piyasada çalışanların önemli bir kısmı asgari ücretten çalışıyor. Ki asgari ücret yani temel itibariyle geçici bir ücrettir. Asgari ücret işte Avrupa'da, Amerika'da bilmem üniversiteye giden öğrencilerin o sırada garsonluk yapıp kazandıkları ücret. Sonra gerçek işlerine döndükleri vakit mezun olduktan sonra bir daha almayacakları bir ücret falan demek. Bu ortalama ücret haline gelmiş durumda. Emek piyasasını çökertmiş vaziyetteler. MÜSİAD büyük kar etsin diye. Herhangi bir şekilde Teknolojik bir yenilik yapmıyorsunuz. Yani ileri düzey teknoloji uygulayarak yapmış olduğunuz üretim ve bunun ihracatına bakın. Bu böyle mıh çakmış gibi duruyor. %3'ü Türkiye'nin ihracatında ileri teknoloji.
Ama hocam tüm bunlara rağmen AKP'nin yine bir kemik kitlesi var ve hatta bu süreçte, yani Özgür Özel'in geldiği süreçten itibaren daha da o kitleyi topladığı, can suyu olduğu ve ayakta kaldığı söyleniyor.
Kemik kitlesi yok.
Esas nokta bu değil mi?
Kemik kitlesi yok. Kemik kitlesi olsaydı değişmezdi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aldığı oy 2015'in 7 Haziran'dan itibaren devamlı düşüyor. Bir tek 1 Kasım 2015 seçimleri hariç. Çünkü o seçimlerde gündem farklıydı. Güvenlik üzerinde odaklanmıştı, terör üzerine odaklanmıştı. Seçmen teröre bakarak aman bunlar terörü çözsünler falan diye destek verdi. Ve neredeyse %50 oy aldı Adalet ve Kalkınma Partisi o seçimde. İstisnai bir durum. 2018'de düşmüştür, 2023'te düşmüştür, 2019'da düşmüştür. Yerel seçimlerde, 2024 yerel seçimlerde düşmüştür. Üçer beşer puan devamlı düşüyor. Düşmeye de devam edecek. Bu gidecek böyle devamlı. Şimdi bunu durdurabilir miyiz diye temel itibariyle gündemi değiştirmek bir, iki, kültürel kimlikler üzerinden çatışmaya geri dönmek peşindeler. Yani yeni yeni konular icat ediyorlar. Bunlar üzerinden işte şimdi eskiden kullandıkları kavram işte kadınların örtünmesi, türban filan da. O işe yaramıyor. Bitti o. Oradan hiçbir şekilde ekmek yok. Dolayısıyla onu bir kenara bıraktılar. Onun yerine Diyanet başka konulara girdi. Onu da kendi partisinin uzantısı gibi kullanıyorlar. Dolayısıyla o da bir takım açıklamalar yapıyor. İşte elinde kılıçla minbere çıkıyor. Efendim İzmir'de Bella Ciao yayınlandı. Müftülük hoparlöründen. Hala bulamadı bakın İçişleri Bakanlığı onu kim yayınlamış. Hala. Yok orada. 20'den mi? 4 sene geçti üzerinden. Bunun için o zaman İzmir'de çalışmakta olan bir Cumhuriyet Halk Partili hanımı içeri atmaya kalktılar. Bunu retweet etti diye. Yani kendisi bunu uydurdu diye retweet etti diye.
Evet.
Yani böyle acayip şeylerle. Bu acayipliklerin nedeni kültürel olarak karşı taraftakileri kim olduğunu göstermek, onları öteki olarak, düşman olarak, hain olarak göstermek ki kendilerine oy vermekte olan kitle fazla erimesin. Bütün hikaye
CHP niye gündemi o zaman belirleyemiyor hocam? Diyorsunuz ya bunu tartıştıran AKP, ama CHP o zaman bu İmamoğlu tartışmasını bitirmeli.
gündem belirliyor. Zaman zaman gündem belirliyor. Niye tartışıyor? Çünkü siz soru soruyorsunuz. Gidiyorsun mikrofonu dayıyorsunuz. Efendim bilmem ne olacak. Buna hapis cezası verecek.
Ama o da iletişim stratejisiyle soruyu başka yere çekebilir istese.
Ne yapacak? Ne yapacaksın? Bana sorsan git, defol git işine derim yani. Sen ajan mısın derim.
Yani bunu soruyu soranın niyeti kötü yani.
Ama basın mensubu.
Kusura bakmayın. Yani mesele bu.
Bu soruyu soranlar muhalif medya çoğunlukla bu arada hocam.
Şimdi burada
Yani görüyoruz oradaki mikrofonların çoğu muhalif medya. Hani kötü niyette.
muhalif de olabilir, yandaş da olabilir, fark etmiyor. Yanlış bir şey yapıyorlar. Yani bu bugünün konusu değil. Bugünün konusu, bakın söylüyorum. Yoksulluk zaten seçmene sorduğunuz zaman Türkiye'nin en büyük problemi nedir diye geçinemiyorum diyor. Yani bu enflasyon demek, gelirin düşüklüğü demek, gelir dağılımının bozukluğu demek. Kısacası popüler olarak yoksulluk diye tabir ediyorlar. İkincisi, Türkiye inanılmaz bir yolsuzluk baskısı altında. Bakın 2012'de Türkiye Transparency International diye bir teşkilat var. Saydamlık Derneği diye. Bunların yapmış olduğu yolsuzluk algısı indeksi var. 2012'de Türkiye 176 ülke arasında dünyada 54. 54. iyi bir durumda değil yani. 54 o kadar iyi bir pozisyon değil. 2023'te 180 ülke arasında 176 180'e çıkarmışlar. 4 ülke eklenmiş. Türkiye 115. sırada. Yani bu algı feci derecede kötüleşmiş. Ya bunlar iş adamlarını soruyorlar. Türkiye'de iş yapmak için işte ona buna rüşvet vermeniz gerekiyor mu? Bunu ne yapıyorsunuz filan falan diye. Verdikleri cevap bu. 54'ten 115'e inmişiz.
Peki.
Müthiş bir yolsuzluk var.
Evet.
Almış başını gidiyor.
Evet.
Zaten yolsuzluk olmadan yoksulluk bu boyutta olmaz. Gelir dağılım bozukluğu da olmaz.
Evet. Ama